Arkadaşlar merhaba. Bugün aklımızdaki kişi, üçlü ilişki içerisinde olan kişiler için özellikle aklımızdaki kişi üçüncü kişiyle olan durumuyla ilgili bilgi isteyeceğiz. Bakalım aklımızdaki kişinin üçüncü kişiyle olan durumu neymiş? Ay, çift çift geldi kartlar. Şöyle, buraları hızlandırarak videoyu geçebilirsiniz arkadaşlar. Açılıma geçinceye kadar. Şimdi <clears throat> üçüncü kişi etkisiyle sizden uzaklaşan <clears throat> bir başka başlangıç, bir başka tercih, bir başka yola giden kişiyle iletişimle ilgili şu anda sizle bir iletişime girmek, bu açtığı yarayla ilgili, yaptığı hainlikle, yaptığı tercihle ilgili şu anda bir vicdan azabı veya bir vicdan muhasebesi, bir düşünüp kendini tarttığı bir süreçten geçiyor olabilir arkadaşlar. Yaptığı tercih ve gittiği yolla ilgili şu an kendi içinde bir iç çatışma ve bir iletişim kurma isteğiyle yeni bir başlangıç olabilir mi düşüncesi içerisinde kalan ve bu düşüncede bir ikilem yaşayan, git gel yaşayan, aynı eğer size bir adım atsa aynı şekilde onun canını yakar mısınız düşüncesiyle kendisine soğuk davranacak veya kötü davranacak veya tersleyecek bir şekilde mi davranırsınız? Bu konuda karar veremediği için bir süredir kendisini beklemeye almış. Aslında ikili bir vadeden beri bu konuyla ilgili düşünüyor. Fakat eyleme geçemiyor. Çünkü neden? Yaşanacak bir tartışma, yaşanacak bir kavga, yaptığı tercihten dolayı çektiği ızdırapla ilgili daha henüz kendi içerisindeki hesaplaşması bitmemiş. Aslında burada bazıları bir evlilik yapmış olabilir.
Veya bir evliliği bitirerek gitmiş olanlar olabilir. Yani üçüncü kişi etkisiyle bir başka kişiye giderken bir evliliği tamamen bitirip arkasına alıp gitmiş olabilir. Dolayısıyla ben bu evliliği bitirdim bu kişi için. Bu kadar şeyi göze aldım. Şu anda hangi yüzle gideceğim ve ben tekrar bir kapı açacağım, o kadar kalp yarası açtığım kişi de bana hadi hoş geldin demeyecek diye düşünüyor kendi içinde açıkçası. Bundan dolayı bir iç çatışması, bir hareket halinin gerçekleşememesi, zihinde hareket isteği var fakat yaptıklarını kendi içinde düşündüğü zaman buna da cesaret edememe gibi bir durumu söz konusu. Fakat şöyle bir durum olabilir arkadaşlar. Burada bir iletişimle ilgili bir şey geldiği için üzerine kart açmak istedim. Bu iletişimle ilgili bir bahaneyle bir şekilde size herhangi bir konu, bir aranızdaki bir ne bileyim çocuk olur, bir para mevzusu olur. Sizinle iletişim kurup bu iletişimi devam ettirecek, belki sıfırdan bir başlangıç yapmaya yönelik kendi içerisinde bir düşünce halinde olarak geliyor bu kişi. Herhangi bir bahaneyle size ulaşma durumu söz konusu olabilir. Mevcut durumunda, şu anda mevcut durumunda yaşadığı bir mutsuzluk, hatta bazıları yaptığı tercihten dolayı kendi şu anki üçüncü kişiyle olan ilişkisinde bir kopma, münakaşalar sonucu uzaklaşma ve evim dediği veya daha önce bir ev içerisinde birlikte olduğu, onun için eş konumuna layık olan kadın veya gerçek eşim dediği kadına tekrar geri dönüş isteği söz konusu. Bir de bakalım ne yapacak bu arkadaş, duygusu, düşüncesi. Şu an biraz maddi konularla ilgili fakat gittiği yerde sanıyorum yeterince sevilme ihtiyacı karşılanmamış olabilir bu kişinin. Gittiği yerdeki kişi bu kişiyi maddiyat üzerinden bu kişiye yaklaşmış olabilir. Ama manevi tarafı doyurulmamış olabilir. Sizin kadar verici olmayan, daha çok maddi ihtiyaçlarını bu kişinin sömürecek veya faydalanacak bir tarzda yaklaşımda bir ilişki olmuş olabilir bu üçüncü kişi ilişkisi ve sonuç olarak baktığı zaman şunu görmüş olabilir. Bu benim evime, eşime, yuvama tercih ettiğim kişi Veya işte bana eş, yuva, dünya olacak kişiye tercih ettiğim kişi benim maddiyat için aslında istiyormuş. Bunun farkına varmış olabilir ve sevilme ihtiyacıyla ve bu konuya aslında sevilme ihtiyacıyla bir iletişim kurma isteği söz konusu olabilir. Kendi içinde yaşadığı çatışma bu. Fakat burada da dayanmaya çalışıyor. Bir mücadele etmeye çalışıyor. Kendi içindeki bu ikilemli duygular bir savaş halinde. Yani tekrar eskiye kavuşmakla ama bunun için yapacağı adımlarda ciddi anlamda onurunun, gururunun, işte egosunun zedelenmesi durumuyla da baş edebilmek konusunda ciddi bir kendi içerisinde direnç ve karşı koyma isteğiyle kendini engellemeye çalışıyor. Fakat zaman içerisinde yalnız kaldığında ciddi anlamda baktığınız zaman artık böyle şu an içinde bulunduğu durum onu bir hiçlik haline sokmuş. Yani kendini bir boşlukta hissediyor, doyurulamıyor. Yani iç benliği, ruhu doymuyor arkadaşlar. Ruhu mutsuz. Kişi fiziksel olarak bulunduğu yerde yanındaki kişiyle yaşantısını normalmiş gibi sürdürmeye çalışıyor olabilir. Dışarıdan böyle görünüyor olabilir ama ruhu bir hiçliğin içerisinde, hani bir okyanusun ortasında kalmış boş bir sandalın içerisindeki bir kişi gibi şu anda. Ne tarafına baksa bir boşluk, tutunacak bir ışık bulamıyor. Bir karanlık içerisinde kalmış ruhu. Çünkü yaşadığı ilişki ruhunu doyurmuyor. Yaşadığı ilişki maddi dünyaya yönelik bir ilişki. Fakat ruhunun bulduğu ışık, ruhu sizle doyuyormuş. Bu doyurmama, bu açlığı doyuracak o ışıktan mahsun kalmış, ay söyleyemedim, mahsun kalmış ruhu ve bu mahsunluk da onu bir hiçlik halinde hissettiriyor arkadaşlar. Bir de şuradan bir kart alalım bakalım. Şimdi burada güçlü istediğine ulaşabilmek için, hani tuttuğunu koparan deriz ya, gerçek anlamda güçlü bir şekilde eğer <clears throat> Bu işi sonlandırmak, bu işi netleştirmek isterse güçlü bir şekilde çaba harcaması gerekecek. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bu kişinin başarısı, gücü, bereketi yaptığı bu yanlış tercihle birlikte sekteye de uğramış olabilir arkadaşlar. Gücü, başarıyı, mutluluğu, bereketi sizle yaşıyormuş olabilir bu kişi. Yaptığı bu üçüncü kişi tercihinden sonra hayatında, bolluğunda, bereketinde, işinde, gücünde bir rast gitmeme, azalma, güç kaybı, para kaybı durumu da yaşıyor olabilir arkadaşlar. Bir de böyle bir şey geldi, hissiyat geldi. Onu da aktarmak istedim. Ama genelde baktığınız zaman kişi istediği bir şeye ulaşabilmek için güçlü, kudretli ve pozitif yaklaşırsa, hani derler ya Sezar'ın hakkını Sezar'a vermek. Gerçekten bu boş ego, boş gurur vesaire noktasında takılıp kalmaz. Bunlara karşı dik bir duruş, ne bileyim güçlü bir duruş sergilerse her şeyle mücadele ederim, her şeyi düzeltirim. Ben her şeyi yeniden düzeltebilmek, eski haline getirebilmek için savaşmaya hazırım derse bu mücadele farklı bir noktaya gidebilir. Yani burada aslında ne olacak diye bir kendi kartlarımdan almak istiyorum. Adım enerjisi geliyor arkadaşlar. Yani karar vermesi gerekecek. Öncelikle bu arkadaşın bir kendi içerisinde ruhuyla ve Tanrı'yla bir müzakeresi var. Kendi içinde bu savaşı bitirdikten sonra, çünkü ruhu bulunduğu yerde mutlu değil. Bedenen mutluymuş gibi dünya, maddi dünyada hayatını sürdürüyor olabilir ama ruh acı çekiyor. Ruh tamamlanmak istediği yere ruha gitmek istiyor. Onu tamamlayacak olan gerçek ruhu eşine gitmek istiyor. O ruh eşi siz olabilirsiniz. Ruh acı çekiyor. Bir süre daha devam edecek bu. Belki şöyle söyleyeceğim, bu arkadaşın bunları çekmesi de gerekiyor olabilir. Çünkü bir şeylerin kıymetini anlayabilmesi için mutluluğun maddi dünyada değil, fiziksel olarak baktığın zaman Bu kişi, üçüncü kişi fiziksel olarak ona daha cazip, cezbedici gelmiş olabilir ve sizden uzaklaşmasına o bir kalp atışı, bir heyecan, bir fiziksellik, bu çekim noktasında o hislerine, arzularına yenilmiş olabilir. Fakat şu anda geldiği noktada tamamen bir ruhsal mahkeme yaşıyor. Öyle bir ruhu yakılıyor ki bu kişinin karanlıkta öyle bir ruhunu sanki böyle şöyle geliyor arkadaşlar, sanki kalbini böyle karanlık bir güç sıkıyor kalbini. Nefes almak için zaman zaman <sighs> derin bir nefes alıp bırakma eylemi farkında olmaksızın gerçekleştiriyor olabilir bu kişi ve adım atmak isteği, ya biriyle bir haber gönderme ya çocuk olabilir bazılarınızda, bir vasıta üzerinden bir bahane, bir neden yaratarak tekrardan size ulaşabileceği, tekrardan o eski yuvasına, aile olmak istediği kişiye veya aileydi ayrıldığı kişiye dönebilmek hayali içerisinde bir adım, bir barış enerjisine geçirilecek olarak veriyor arkadaşlar. Onlu bir zaman sonrasında bir adım geliyor olabilir. Tabii ki buradaki karar ve davranış, kabul veya red tamamen sizin yaşadıklarınızla, sizin kendi ilişkinizin dinamiklerine bağlı olarak gelişecektir. Her ilişkinin kendine göre, her partnerin kendine göre bir takım durumları vardır. Dolayısıyla kararı verirken eğer bu açılımla da uyumlandıysanız arkadaşlar, kendinizden bir şeyler bulduysanız DM'den ulaşarak özel açılım alabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu açılım mutlaka duyması gereken birilerine gidecektir. Benim açılımlarım anlık enerjide gelen, akıştan gelen bilgiyi aktarmak şeklindedir arkadaşlar. Burada bu durumu yaşayan kişi belki bir süredir bu acıyı çekmekte ve bir süre daha çekecek ama dayanamayarak size bir adım atacak. Ne zaman ki kendinde o gücü bulacak, savaşma gücünü bulacak, o şekilde size bir adım atacak. Değerlendirme ve karar tabii ki size ait. Burada o kararı siz verirsiniz ama derseniz ki ben bu açılımla uyumlanıyorum. Benim bireysel kendi ilişki dinamiklerime göre ne olur, ne yapmalıyım? DM'den yazın arkadaşlar. Özel açılımla sizin ilişkinizi, sizin durumunuzu inceleyelim. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.